Evet arkadaşlar. Giresun be. Giresun'a da ulaştık çok şükür. Sırada Trabzon kaldı bir tek. Yarın Trabzon'dayım. Yakacağım ortalığı, yakacağım. MuzkyStyle ortalığı yakıp geçecek. Oh yeah. Woohoo! Arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Woo! Çok az yolum kaldı. Giresun'da konaklayacağım bugün. Biraz daha ilerledikten sonra bayağı iyi dinleneceğim bugün. İyiyim. Çok iyiyim be. Görüyorsunuz. Şöyle. Evet arkadaşlar. Yolculuk şu ana kadar güzel geçti diyebilirim. Bazı sıkıntılar yaşadım tabii, siz de biliyorsunuz. Ama her şeye rağmen zafer inananların ve cesaret edenlerindir arkadaşlar. Az kaldı. Hoşçakalın, şimdilik görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Giresun Tirebolu'dayız. 855 kilometre geride kaldı arkadaşlar. 855 kilometre bitti. Bir aksilik olmazsa yarın Kocaeli'den Trabzon'a olan bisikletle yolculuğum, hayalim gerçek oluyor nasipse. Bir aksilik olmazsa çok heyecanlıyım açıkçası. Yarını bekliyorum sabırsızlıkla. Yarın inşallah Trabzon'a güzel bir giriş videosu da çekeceğim. Efsane olacak inşallah. Sürekli yol boyunca da bahsettiğim İnkacim'in bana sağlamış olduğu yiyecek değil, karbonhidratlar vardı. Proteinler vardı. Onları göstermek istiyorum size. Öncelikle proteinlerden başlayayım. Şu şekilde. Bir tanesi bu. Elimde bu arada kalmadı diyebilirim. Bundan bir tane var. Bitmek üzereler. Diğeri şu ürün. Gerçekten hem lezzetliler hem tok tutuyorlar beni yol boyunca. Sonuçta yarın yola çıkacağım. Bu yüzden yaydım. Her şey gözümün önünde olsun. Akşam tabi yatmadan önce hepsini çantaya yerleştireceğim güzelce sabaha hazır olmak için. Ondan sonra sabah güzel bir kahvaltı, ardından yola çıkacağım ve <laughs> Trabzon'a varacağım ya, çok iyi. Bisikletle Trabzon arkadaşlar. Kocaeli'den hayal için. İşten çıktım. Arabayı da sattık. Bisikleti aldım. Kocaeli'den Trabzon'a yola çıktım. Yolda tabii birçok şey yaşandı. Videoları var birçoğunun. Hepsini izleyeceksiniz zaten. Tahmin ediyorum ki umarım ilginizi çeker ve beni izlersiniz, beğenirsiniz. Beğen butonuna Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Abone olursanız çok güzel videolar gelebilir. Şu an için bir şey diyemiyorum, söz veremiyorum. Çünkü bu hayalimden sonraki Survivor gerçekleşmezse Cesaret değil esaret etmeye mahkum olabilirim. Bir işe girip çalışabilirim yani, bilmiyorum bakalım. Ben de merakla bekliyorum neler olacak yarından sonra. Huh. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Dikkat edin. Görüşmek üzere. Sabah manzarayı da göstereceğim buradan çıkmadan önce size. Onun da videosunu çekeceğim. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. MuzkyStyle'la kalın. Oh yeah. Oh yeah MuzkyStyle. Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün o gün arkadaşlar. Kocaeli'den Trabzon'a bisikletle olan yolculuğumun inşallah son günü. Bugün Trabzon'a varıyorum. Ve hayalimi gerçekleştiriyorum. Allah'ın izniyle. Hazırlandım. Yola çıkacağım. Bakalım, çok bir yolum yok. İnşallah çok geç olmadan varırım. Canlı yayın da yapacağım muhtemelen varırsam. Bir aksilik olmazsa. Şimdilik herkes kendine çok iyi baksın. Görüşmek üzere. Muski yola çıkıyor. Herkes kendine dikkat etsin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar. Dın dın dırırırın, dın dın dırırırın. Trabzon il sınırı. Oh yeah. Woohoo! Geldim arkadaşlar. Trabzon il sınırı. Dın dın dırırırın dın dırın. Dın dın dırırırın dın dırın. Arkadaşlar daha güzel videolar çekeceğim merkeze doğru. Merkeze bir yaklaşayım. Ondan sonra inleteceğim her yeri. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Hey yine Karadeniz. Duy sesimi dağlar. Dağları aştım da geldim. Tünelleri deldim de geçtim be. Woo! Yuhuu! Karadeniz! Yüce dağlar duyun sesimi! Karadeniz'in ırkçı çocuğu geldi be! MuzkyStyle geldi be! Hoyrat rüzgarına atladı geldi! Woohoo! Arkadaşlar 40 kilometrem kaldı merkeze. <laughs> Ya <laughs> şaka gibi ya. Eğlene eğlene gidiyorum. Arka teker patladı. Arka teker güm. <laughs> Ya sabır ya, şaka gibi. Arka tekeri gümlettik. Bakalım burada bir yer bulurum inşallah. Hemen kısa sürede tamir edip sonra merkeze doğru yola. Üzülmedim patladığına. Zaten az bir yolum kaldı. O yüzden çok sorun değil. Şu tekeri halledip sonra yola çıkacağım. Kopmaya ve patlamaya devam. Herkes kendine çok iyi baksın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Pazar günü zor oldu lastiği tamir ettirmek ama buldum çok şükür bir lastikçi. Tamir işlemi tamam. Lastikler maşallah Turp gibiler. Süper oldu gerçekten. Hem havalarını da şişirtmiş olduk. Güzel oldu. Yardımcı oldular sağ olsunlar. Trabzon'a geldiğim belli oluyor. Hallettiler hemen işimi. Adamlar adam. Trabzonlu adamdır. Hey gidim hey. Şimdi yola çıktım. 40 kilometre yolum var yaklaşık. Merkezde görüşmek üzere. Herkes kendine çok iyi baksın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Oh yeah MuzkyStyle. Evet arkadaşlar. Tekerlek patladı. İyi ki patladı. Yolda Salih hocamızla karşılaştım. Evet Salih hocam kolay gelsin. Beni evine aldı. Balık hazırlıyor, salata hazırlıyor şu anda. 47 yıllık bisikletçi. Aynı zamanda avcı. Şöyle gösterebilirim balıkları. Allah bu ne be. Görüyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda da müthiş bir aşçı. Balıklar pişiyor. Fokur fokur. Salih hocam birkaç şey söyler misiniz? Söylemek ister misiniz?
Vallahi ne diyeyim ya, böyle şimdi böyle arkadaşlar düştüğü zaman Trabzon'a Mersin köyünden geçerken 50 metre sahilden yüksek. Salih Hoca kime sorarsanız tanır. Ve gelebilirsiniz. Herkese kapımız açık. Tanrı misafirlerine, bisiklet arkadaşlarına.
Yemeğimi yiyip yola devam edeceğim. Herkes kendine çok iyi baksın. Mutlaka Trabzon'a ne yapın edin gelin, ben size söyleyeyim. Oh yeah MuzkyStyle. Herkese merhaba arkadaşlar. Oh yeah, vardım be. Evet arkadaşlar, Trabzon'dayım şu an. Gördüğünüz gibi Şenol Güneş Spor Kompleksindeyim. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Çok iyiyim ya şu an. Arkadaşlar başardım, hayalimi gerçekleştirdim gördüğünüz gibi. Kocaeli'den Trabzon'a bisikletle geldim arkadaşlar. 7 gün sürdü. 7 günüm yolda geçti. Çok güzeldi benim için. Sakatlıklar da yaşadım, yani kazalar da geçirdim ama ulaşmayı başardım. Rüzgara karşı, yokuşlara karşı inat ettim. Tırmandım ve geldim. Rüzgara karşı her şeyi aştım, dağları aştım da geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi MuzkyStyle vazgeçmiyor, hayalleri için mücadele ediyor arkadaşlar. Buradan beni destekleyen ve benim için emek harcayan önce başta Pınar olmak üzere tişörtün tasarımı ve logosu, logo çalışması ona ait, ona teşekkür ediyorum. Sonrasında İnkacığım, Tolga İnce ve Akgün Kavaz'a. Bir sonraki teşekkür edeceğim insanlar Bullseye Waffle ailesi, Selim Can ve Anıl abim. Onun sonrasında yolda uzun süreceği için uzman diyetisyen Ecem Şahin'den destek aldım. Ona da çok teşekkürlerimi iletiyorum buradan. Yolda gerçekten beslenme konusunda bana çok yardımcı oldu. Herkese teşekkür ediyorum beni destekleyen ve takip eden.
Umarım siz de hayallerinizin peşinden benim gibi koşmayı cesaret edersiniz arkadaşlar. Çünkü cesaret edemeyenler esaret eder. Esaret etmeyin arkadaşlar bu hayatta mutlu olmak istiyorsanız. Cesaret edin bir şeylere başarmak için inanın öncelikle. Ondan sonrasında her şey gelecektir. Ben inandım ve başardım çok şükür. Annemin ellerinden, babamın ellerinden öpüyorum. Kardeşimin yanaklarından sıkıyorum. Sizleri de çok seviyorum. Başardım anne baba, başardım. Başardım, geldim çok şükür, buradayım. Çok mutluyum arkadaşlar. Dediğim gibi Trabzon'a vardım, ulaştım. 950 1000 kilometreye yakın yol yaptım bisikletle. 1000 kilometre arkadaşlar. Ama başardım. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Herkes kendine çok iyi baksın ve takip etmeye devam etsin arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Oh yeah, MuzkyStyle'la kalın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Medical Park Şenol Güneş Stadyumu ve Trabzon. Hey Trabzon. Hey Trabzon. MuzkyStyle geldi. Karadeniz'in çocuğu geldi. Hırçın çocuğu. Rüzgarını atladı geldi. Rüzgar. Beni yarı yolda bırakmadı. Mükemmel ya. Çok iyi ya. Arkadaşlar geldim, çok mutluyum. Trabzon'a bisikletle şaka gibi ya. Vallahi billahi şaka gibi. <laughs> O Trabzon'la bisiklet. Neden uçak değil diyorlar. Neden otobüs değil? Ya arkadaşlar, ben normal bir insan değilim yani. Uçakla gelemem. Otobüsle gelemem. <laughs> Uçakla döneceğim ama gelmek bisikletle hayalimdi. Bunu gerçekleştirdim. Çok mutluyum gerçekten. Huh. Diyeceklerim şimdilik bu kadar. Diğer bir hayalim olan Survivor'a odaklanacağım. Şimdi ona başvurumu yapacağım. Umarım o da gerçekleşir. Beni takipte kalın ve kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Arkadaşlar herkese merhaba. Gördüğünüz gibi Uzungöl'e gelmiş bulunuyorum. Şimdi güzel bir kahvaltı yapacağım. Ardından görüşmek üzere. Herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın. Güzel bir gün olacak inşallah benim için. Görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi güzel bir kahvaltı için Uzungöl'e geldim. Şimdi güzelce kahvaltımı edeceğim. Sonrasında biraz vakit geçirip çekim için Trabzon merkez tarafına geçeceğim. Gördüğünüz gibi gerçekten mükemmel bir manzara. Size de göstermek istedim. Herkes kendine çok iyi baksın. Görüşmek üzere. Eğer bu tarafa yolunuz düşerse mutlaka gelin. Galo Omat Cafe. Bulunduğum yerin adı. Konumdan çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Hemşinin yaylaları hepsi gider hoşuma, hepsi gider hoşuma. Hemşinin yaylaları hepsi gider hoşuma, hepsi gider.
Hoşuma. Kalenin soğuk suyu akar.
Arkadaşlar Ayasofya'ya geldim bisikletimle beraber Rüzgar'la. Burada çok iyi güzel hanımefendiyle karşılaştım. Yolculuğum hakkında neler düşündüklerini merak ettim. Evet, Kocaeli'den Trabzon'a bisikletle geldim hayalim için.
Hoş geldiniz. Hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk.
Sen benim genç bir kardeşimsin.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Ne kadar güzel bir hayal.
Evet.
Yani bisiklete, bunu motorcular da yapıyor.
Evet.
Yani özgürlüğün peşinde koştunuz. Koşa koşa <laughs> pedallar seni buraya kadar getirdi.
Kesinlikle öyle. Aynen öyle. Evet, başkaları için efor sarf etmektense biraz kendim için bir şeyler yapmak istedim.
Heh, çok güzel yapmışsın. Hayallerin peşinden her zaman koş, her zaman git.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Sevdin değil mi buraları? Nasıl, Trabzon'u beğendin mi?
Kesinlikle Trabzon nefes aldım diyebilirim.
Çok çok daha güzel yerleri var.
Yıllardır nefes almıyormuşum Kocaeli'de.
Yaylalara çıktın mı bilmiyorum bisikletle.
Çıktım. Bugün Uzungöl'e gittim sabah.
Ha, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Gayet güzeldi.
Buradan nereye devam edeceksin? Hadi bakalım buradan.
Buradan memlekete döneceğim artık.
Ha, Kocaeli'ye, Survivor'a.
Survivor'a başvuracağım. Evet.
Sana başarılar diliyorum.
Oh yeah, MuzkyStyle, herkese merhaba arkadaşlar. Kadırga TV çok sağ olsun. Onlarla beraber çekimimizi gerçekleştirdik. Çok kısa onlara da fikirlerini almak istiyorum. Neler düşünüyorsunuz?
Muzaffer kardeşime helal olsun diyorum. Ben de üniversite yıllarımda böyle bir çılgınlık yapmıştım ama bu kadar uzun yola çıkmak büyük yürek ister. İnşallah kazasız belasız devam eder yoluna. Şimdiden Allah yolunu açık etsin.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Kameraman abimiz.
Tanıdığıma memnun oldum. Senin gibi herkes sporla uğraşması lazım. O konuda ben de çok eksiğim.
Evet.
İnşallah seni örnek alacağım.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir çekim gerçekleştirdik. Herkese teşekkür ediyorum buradan beni destekleyen ve izleyen. Hoşçakalın diyorum. Oh yeah, MuzkyStyle. Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda çok güzel bir bahçedeyim. Trabzon'daki en güzel ev olabilir. Atatürk Köşkü arkadaşlar. Rüzgar da burada. Sağ olsun görevliler çok fazla yardımcı oldular. Kocaeli'den Trabzon'a bisikletle geldiğimi duyduklarında inanamadılar. Ve çok tebrik ettiler. Rüzgar da burada, gerçekten güzel pozlar çektik, fotoğraflar çektik. Gördüğünüz gibi köşk arkamda. Trabzon'un son günü güzel geçiyor. Bakalım burada biraz vakit geçireceğim. Sonrasında başka bir şey daha var aklımda. Onu da yapabilirsem çok güzel olacak. Herkes şimdilik kendine çok iyi baksın. Bu güzel bahçeden veda ediyorum sizlere. Eğer Trabzon'a gelirseniz kesinlikle buraya gelin derim. Hem konum itibariyle hem manzara olarak gerçekten muhteşem bir yer. Şimdilik herkes kendine çok iyi baksın. Hoşçakalın arkadaşlar. Oh yeah, MuzkyStyle. Evet arkadaşlar. Atatürk Köşkü'nden şimdilik veda ediyorum. Şöyle güzel bir manzarası var. Gerçekten de tam bir köşk. Köşk dediğim böyle olur.
Mükemmel bir yer. Trabzon'a gelirseniz mutlaka gelin arkadaşlar. Çıkın çıkın gelin. Çünkü mükemmel bir yer. Şöyle çam ağaçlarıyla çevrelenmiş bir arazisi var diyebilirim. <laughs> Mükemmel bir köşk. Yapısını şu an için koruyor gerçekten. Çok mutlu oldum buraya geldiğim için. İkinci kez geliyorum şu an. Rüzgarla geldiğim için ayrıca mutluyum. O da bahçede. Şurada bir yerde duruyor. O da beni izliyor. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar Atatürk Köşkü'ne de geldik çok şükür. Artık yavaş yavaş bakıyorum saate. Gece uçuşum var. Yaklaşık 12-13 saat sonra evden çıkacağım. 5.30'da da uçağım var. Bu şekilde devam ediyor Trabzon maceram diyebilirim. Şimdilik herkes kendine çok iyi baksın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Trabzon Atatürk Köşkü'ndeyiz. Görevliler çok yardımcı oldular. Çok sağ olsunlar. Şimdi görüşlerini almak istiyorum. Kocaeli'den Trabzon'a bisikletle geldim. Ne düşünüyorsunuz?
Bu güzel arkadaşımız geldi. Önünde bir bisiklet. Dedi ki giriş yapmak istiyoruz dedik. Hoş geldin. Dedi ki bir öğrenci bileti alabilir miyiz? Dedi ki tabii ki verelim.
Teşekkür ederiz. Evet.
Sonra dedik ki nereden geliyorsun? Dedi ki Kocaeli'nden. Biz de dedi ki bisikletle mi geldin? Evet bisikletten, bu benim hayalimdi dedi.
Evet.
Bu gördüğünüz atom karınca 1000 küsür kilometreyi buraya bir hayaliydi, bir idealleriydi. Ve bunu başardığını geldi burada bize gösterdi. Biz de buradan güzel kardeşimizi tebrik ediyoruz. Yapmış olduğu, çıkmış olduğu bu yolda başarılarında devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim abi.
Ve güzel kardeşimizi Trabzon'da Atatürk Köşkü Müzemizde en güzel şekilde ağırlamak için mücadelemizi verdik. İnşallah o da memnun kalmıştır.
Memnun kaldım abi. Çok sağ olun ya.
Tekrar bekleriz.
Vallahi çok yardımınız oldu.
Buradan saygılar, sevgiler Trabzon'dan.
Teşekkür ediyorum abicim.
Biz teşekkür ediyoruz canım benim.
Görüşmek üzere. Herkese hoşça kal diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.